Sevgili basketbol severler, hava atışında Simmons ve Tibor Pleiss karşı karşıyalar. Ve ilginç bir hava atışı oldu. İlk hücum Anadolu Efes'ten gelecek. Buğrahan'la oynadı. beş saniye var hücum süresinin sona ermesine. Tibor Pleiss kendini göstermişti. Şimdi Simon sol elle atışı şık bitirdi. Krunoslav Simon. Elgin Cook çembere gitti. Çıkarttı dışarı. Berk Uğurlu. sekiz saniye var hücum süresinin sona ermesine. Shepherd. El üstünden üç sayılık atış isabetli. Şimdi Moerman'la oynadı. Vasilije Micic. Moerman, Pleiss. İçeride rahat bitiriyor Tibor Pleiss. Buğrahan Tuncer. Orta mesafeli atış Buğrahan'dan isabetli. Shepherd orada topa hamle yapınca Pleiss devrildi içeri. Şimdi Moerman tepede bomboş. Üç sayılık atış Moerman. Doğuş Balbay çıkarttı tepede. Beaubois üç sayılık atış isabetli. Elgin Cook turnikeye bıraktı. Çok temiz. Tyler Ennis. Simmons kontrol etti bir şekilde içeride. Elgin Cook güçlü bir smaç. Karşısında Buğrahan Tuncer var. Yine son top Tofaş'ın elinde. Shepherd içeriği zorladı. Yine son saniye basketi geliyor. Berk Uğurlu şimdi pasını vermek istedi orada. Bir şekilde topu kontrol etti. Elgin Cook atışı başarılı değil. Erten Gazi, Krunoslav Simon çıkarttı dışarı. Moerman üç sayılık atış. Moerman'dan isabetli hızlı hücumda. Vasilije Micic içeriği zorladı. Atışı başarılı değil. Rebound'unu aldı. Moerman bomboş. üç sayılık atış. Aynı noktadan bir üçlük daha gönderdi Moerman.
Farkı iki top civarına çekebilecekler mi oyunda?
Casey Shepherd. üç sayılık atış tepeden. Shepherd'dan isabetli. Moerman'dan pas hatası. Yiğit Arslan hızlı geldi. İçeriği zorladı. Basketi buluyor Yiğit Arslan. Beaubois'yı buldu. Beaubois içeri indirdi. Moerman içeri zorladı ve son saniye basketi bu kez Moerman'dan geliyor.
altı saniye.
Burahan potu altından topu oyuna soktu. Şimdi Pleiss atışını kullandı, isabeti buldu. Shepherd. Burahan onun karşısında. Shepherd iki saniye kala. El üstünden atışı başarılı. beş saniye var hücum süresinin sona ermesine. Beaubois savunuyor onu. Shepherd birebir oynadı. İçeriye oynadı. Muazzam bir smaç Simmons'tan. Vasilije Micic Pleiss'a ilginç bir pas gitti. Pleiss içeride bitiremedi. Top içeriden çıktı. Şimdi Tyler Ennis. Shepherd fake'ine cevap aldı. Köşeye gönderdi. Orada üç sayılık atışı Yiğit Arslan'dan isabetli. Tofaş'tan muazzam bir geri dönüş. Büyük heyecan var. Son çeyreğin son beş dakikasında. Vasilije Micic çembere gitti. Sol turnikesi başarılı Vasilije Micic.
Orada bir ters eşleşme Pleiss ve Enis arasında. Moerman boş kalınca üçlü gönderdi. Beaubois çıktı perdeden. Tepede Sheppard'dan sıyrıldı. Beaubois, Pleiss! Smacı isabetli değil ama <laughs> kendi atışını tipledi. Berk Uğurlu üç saniye var artık. Berk Uğurlu içeriği zorladı. Blok geliyor. Beaubois'dan blok geldi Berk Uğurlu'ya son saniyede. seksen dört yetmiş yedi mücadele sona eriyor.